Bizim bir süper çayımız var. Bu süper çay bir erkekler için bir de kadınlar için ayrı ayrı bir çay.
Evet hocam.
Şimdi bu süper çayın özelliği canlandıran, e, enerji veren bir çay olacak. Şimdi bunun içerisinde neler var? Bir erkekler için süper çay, bir tane daha French press gerekecek, bir de bayanlar için.
Evet, var burada.
Erkekler için enerji veren, canlandıran müthiş bir çay tarifi. Bunun içerisinde neler var? Erkek için olan da e, mate, ginseng, özellikle en önemlisi mate ve ginseng ve biraz da meyan kökü Kad- ve kekik. Kadın için olan da ise ada çayı, nane, yeşil çay ve biraz onda da meyan kökü.
Çayı. Meyan kökü.
Şimdi erkeğin içerisine, yani erkek çayın içerisine biraz zencefil de katalım Başak.
Hı hı. Tamam hocam.
Zencefil erkekler için çok faydalı.
Hemen hazırlayalım siz söylerken.
Aynen. Şimdi bir, erkekler için bomba gibi güçlendiren çay.
Zencefili attım ben.
Şimdi bu ekrandaki kadın çayı. Ee, biz erkeklerle başlayalım. Ginseng, mate ve zencefil. Bu üçünü koyalım. Ginseng, mate ve zencefil.
Ginseng koyduk. Mate, zencefili atmıştım zaten.
Harikasın. Aynen. Bunun üstüne kaynar suyu dökelim. beş altı dakika kadar demlensin. İyicene kaynamış olması lazım suyun. Fokur fokur kaynamış olması lazım. Ee, bu çayı erkekler için canlandırıcı çay. Erkeklerin sadece erkeklik gücünü arttırmak için değil, genel hormonlarını korumak, kaslarını korumak, o erkeğin e, aynı zamanda e, genel olarak yani zihin performansı, spor etkisi, enerjisini arttırmak için müthiş bir erkeklere özel bir çay bu. Ginseng ne yapıyor? Ginseng doğal yolla erkeklik hormonunu yükseltiyor. Keza mate de erkekler için çok yararlıdır ve içerisinde doğal kafein bulunur. Fakat matenin içerisindeki kafein kahve gibi birdenbire yükselmez, daha yavaş olarak yükselir. Arjantin başta olmak üzere Latin Amerika'da uzun yaşayan ve sağlıklı olan erkekler e, günde birkaç fincan mate çayı içerler. Onun dışında e, dediğim gibi yine erkekler için kekik de konulabilir ama zencefil en uygunu. Hafif bir acılık verebilir zencefil ama da erkekler için muhteşem bir üçlü. Tekrar söylüyorum, erkekler için bomba gibi canlandırıcı, enerji verici, performans arttırıcı çay, e, ginseng, mate ve zencefil.
Zencefil.
Gelelim hanımefendilere.